Efendim hoş geldiniz. Kahve falı bakıyoruz. Falımız kolektif. Uyanları alabilir, uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Dilerseniz zaman kaybetmeden kahve falımıza geçelim. Size de şöyle göstermek istiyorum. Güzel bir fal. Gerçekten güzel şeyler var. Uzun zamandır beklemiş olduğunuz, hatta hayatı yaşamanıza engel olan bir durum, bir beklenti ya da bir haber çok yakında size ulaşıyor ve tüm beklediğiniz, çektiğiniz acılar son buluyor ve beklentilerinize cevap olacak o haberi alıyorsunuz. Bu bir iş değişikliği olabilir ya da bir yurt dışı haberi olabilir ama gerçekten uzun zamandır bekliyorsunuz ve artık sabrınızın sonundasınız. Ama çok kısa zamanda o haberi alıyorsunuz ve derler ya, sevinç gözyaşları var. Gerçekten sevinç gözyaşları var. Ciddi ciddi seviniyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Ve gerçekten beklediğinize değiyor efendim. Burada bir topluluk var. Bu topluluk içerisinde sizin konunuz geçiyor. Fakat çok da iyi şeyler, iyi sözler konuşulmuyor bu toplulukta. Böyle kafa kafaya vermişler, çekiştiriyorlar. Hakkınızda konuşuyorlar. Çok da iyi konuşmalar maalesef ki değil. Bunlardan bir tanesi de sizin yakın çevrenizde olan, size dost görünen yakın arkadaşlarınızdan biri maalesef. O da sizi korumak yerine o da sizi yerin dibine maalesef ki sokmakta. Eğer şüphelendiğiniz böyle bir arkadaşınız varsa ya da arkadaşlarınız varsa onları küçük bir testten geçirmenizde fayda var. Çünkü bir karmaşa durumu var ve bu karmaşa içerisinde kim dost kim düşman hepsi birbirine girmiş vaziyette. Yanlış kişilere yanlış değerleri veriyor olma ihtimaliniz maalesef ki yüksek. Alt tarafta kocaman bir kuş var ve kuşun gagasında tüye benzer bir nesne var. Bu da sizin az önce de anlatmış olduğum gibi alacağınız haberden sonra hayatınızın değişeceğini ve çok bolluk ve rahatlamanın olacağı bir döneme girdiğinizi gösteriyor. Çünkü nasibiniz açılmış vaziyette. Bahtınız, yollarınız, beklentileriniz, amelleriniz gerçekten güzel. Yani güzel bir döneme girmişsiniz. Güzel bir zaman dilimi içerisindesiniz. Değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Yine iki kişiyle olan bir diyaloğunuz var. Bu iki kişiden bir tanesi size bir mal satma derdi içerisinde. Fakat bu mal çok hayırlı bir mal değil. Yani meblağ olarak yüksek bir meblağ alma konusunda kararsızsınız. Bu kişi de ciddi manada sizin aklınızı bulandırmakta. Bana sorarsanız böyle bir mal edinimi şu an için sizin için hayırlı değil. Hayırlı olmadığı için de çok da faydasını göremeyeceksiniz. Zarar etmek ya da bununla alakalı sorun yaşamak istemiyorsanız eğer yakın dönemde bu tarz bir olayla karşılaşırsanız uzak durmanızda fayda var efendim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir falda, yeni bir zamanda görüşmek ümidiyle. Teşekkür ederim.